Değişik güzel bir tarifle geldim. Merhabalar. Öncelikle kabaklarımı kaynatıyorum. Küçük bir kabağın yarısını koydum ateşe. Akşam haşladım. Kabaklar ezilir duruma geldi. İki yumurta kıracağım. Biraz tuz atıyorum. Şimdi iki yumurta kıracağım. Yumurtalarımı kırdım. elli gram çiçek yağı koydum. İyice karıştırıyorum, eziyorum. Yağı, yumurtayı, kabakları koydum, tuzu koydum. Kabartma tozu ilave ediyorum. Sonrasında da bir buçuk su bardağı un ilave edeceğim. Hepsini karıştıracağım. Şöyle bir kabıma yanmaz fırın kağıdı koyuyorum. Bunu aktaracağım ve kuzineye vereceğim. Kabaklı ekmeğimiz hazır. Kuzineye koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir ekmeği ters çevirdim. İyice pişsin diye. Güzelce ekmeğimiz pişti. Afiyetle yiyelim, sıcak tabii. Ekmeğim gayet güzel pişti. Tadı da güzel. Eve götüreceğim için böyle poşetledim. Afiyet olsun.